Şey lan tek hedef yapın, bir şey söyleyin amına.
Ee, Sergen şey yapalım. Hazır ol da bir şey yapacağız şimdi, tamam mı? Şey yapmaya hazır ol Sergen.
Şap. Birol şapsana.
Şey yapmalar bende. Bize dalmazlar herhalde. Ben Mevlana ayakkabıyı falan giyeyim önce.
Aynen takın takın şifalara dalmazlar. İki büyücüyüz burada. Ee, savaşçı arkadaşlar şey yapalım.
Kanka o
Olabildiğince şey yapalım da şey, şey yapmayalım sonra.
ne yapalım amına koyayım? <laughs>
Şey yap, şey yap, şey yap.
Tamam.
Kanka orada bir tane Lamium var ya en önde.
Bak.
Evet.
Onu seç. Vaho.
Tamam.
Veya önden bize doğru deparlarsa onu al kanka.
Bak şimdi. Bak önden önden gelirse eğer, tamam mı? Önden gelirse Sergen zaten şey.
Şahin videoyu başlatmayı unutma.
Lan dur bir videoyu boş ver.
Başlattım başlattım videoyu başlattım da şeyi söyleyeceğim. Ee, tek tek gelirlerse eğer sizde biz hani kutup açmayacağız, zihin de açmayacağız.
Reis dur Allah'ını seviyorsan.
Yapıştırın.
Savaşlar.
Aynen.
Ben
Şey yapmayın,
Aa başladı.
gitmiyorum oğlum.
bekleyin onlar gelsin.
Do
Lamium. Lamium.
Sergen'in kutup açması lazım.
O gitti.
Sergen kötü oldu bu. Çok kötü oldu.
Şu sıradan.
Kaldırdım Sergen'i.
Sergen bana doğru yaklaş. Sergen bana doğru gel. Bana doğru gel.
Görüşmedeyiz inşallah.
Bakayım kaç kişi gider buradan. Sağlam gider buradan.
Bir ol sal hayvan sal.
Bir dakika salacağım.
Ah.
Tamam beyler yine iyisiniz. Yine iyisiniz. Çok iyi.
Rüyken.
Var mı başka yaşayan?
Bir tane var. Arkadaşlar şu şifacıyı alalım mı ya?
Böyle şey gösteriyor.
Şuna ben bir durdurma atayım.
O
Yaşayan kimse var mı? Var.
buradaki e- etkinlik dokuz klanda değil.
Bana bırak bana.
Nasıl da alıyorsunuz siz onu? Gençler.
Ha?
Adam adam klanda değil.
Harbi o nasıl olmuş ya?
Lan da niye değil?
Ha,
Arkadaşlar bir boş pim atsanıza klana. Hepiniz bir boş pim atın.
ya plus'ım yok. <laughs>
Tamam o iş. <laughs>
Dalın dalın şuna dalın.
Yo yo dalma dalma yo yo. Aman gözünüzü seveyim.
Şşt diyor. <laughs> Etkinlik dokuz klanda değilsin.
Bitti mi kanka?
Evet.
İlla ki.
Başlamasıyla bitmesi bir oldu zaten. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. <laughs>
Şahin şey yaptın mı ya?
Yok bu az önceden e, M M M'den kalma bir espriydi de.
Aa bu lonca ismi yazmıyor.
Bir dakika dur. Lodoslar değil.
Dost meclisi yazar mısınız desene.
Dost Meclisi yazsaydık iyiydi yazayım.
Yok yazmazlar.
Birbirinden bilgi alıyor. Restoranlarda koalisyon, evlerde koalisyon, Ankara koalisyonla yatıyor, koalisyonla kalkıyor. Gayri resmi bir ortam var mı şu anda? Hani bir kafalarda herkes sanırım bir matematik hesabı yapar gibi koalisyon hesapları yapıyor. O anlamda gayri resmi görüşmeler nasıl gidiyor diyeyim.
Gayri resmi görüşmelerimiz başlamıştır.
Evet.
Aynı.
Bu ne veriyor lan?
Denersin.
Selam.
Amına koyayım üç buçuk milyon. Para da vereyim mi lan? <laughs>
Aynı yerde istersen tekrar durup bir grup liderini değiştirelim.
Dalan mı lan direkt? <laughs>
Kolay gelsin arklar.
Video aldın mı Şahin?
Aldım aldım, beni şutladı geri çekti.
Daha bitti mi?
El sallayın bari lan videoya. Bitti mi video?
O neydi öyle Evren? Çevirdi kanka sonradan, dur. Bak şimdi.